Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Merhabalar. Ritim kalıbımız A A A A A. Üst ve alt telleri kullanıyoruz. üç A'dan sonra dördüncü A'yı çift A gibi düşün. bir, iki, üç, çift. bir, iki, üç, çift. bir, iki, üç, çift. A, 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 A. Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Şimdi ikinci ritme bakarsak ara dolduruşlarla beraber A, A, Y, A, A, Y, A, A, Y, A, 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 Y. Boşlukların hepsine birer A, Y koymuş oluyoruz. Küçük harfle gösterdiklerimiz kalıptaki boşlukları doldurduğumuz yerleri ifade ediyor. Önce üstte sonra altta, sonra üstte sonra altta dört değişik bölge değiştirerek yapıyoruz. A, A, Y, A, A, Y, A, A, Y, A, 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 Y, A, A, Y, A, A, Y, A, A, Y, A, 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 Y. Formül bileğin serbest olması. Bilek kasılmazsa, rahat olursa oluyor. Bak bilekten sallıyoruz çünkü. Yani bileğin oynamazsa bu olmaz. Koldan yaparsan olmaz. Bilekten yapıyoruz olabildiğince. Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Basta la ile solü boş çekiyorum. Sol la la mi, sol la la mi. Bu şekilde yapıyoruz. Bir daha sol la la mi, sol la la mi. Önce boş teller, sonra iki sesi beraber koyuyoruz. İki la ve mi aynı anda. La minörün iki parmağını basar gibi düşünüyoruz. Sol la la mi, sol la la mi, sol la la mi, sol la la mi. Dört kere. Basta re ile başlıyoruz. Re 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 do mi re do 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 si re do si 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 la do si la mi mi re re do re do re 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 do mi re do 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 si re do si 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 do si do la. Biraz yavaşlatarak çaldım solfeji yapabilmek için. Normal hızı şu.
Sol la la mi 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 la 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 si do re do si do re do si do re do si la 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 si do re do si do sol la si do si. Şurada ne yaptığımızı hatırlatalım. Do majörü tam tutuyoruz. Çift do çektikten sonra üç noktada şu bölümde yani arpej yapacaktık. Arpeji ben nasıl yapıyorum? Çift do'dan sonra P I M, R telinden başlıyor. P I M tavsiyem budur. Sol la si do si re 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 do mi re do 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 si re do si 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 la do si la mi mi re re do re do re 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 do mi re do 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 si re do si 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 do si do la. Mi de çalınca fa'lar diyez geliyor. Bunu hatırlıyoruz. Burayı çalışacağız. Basta mi ile mi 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 fa sol la sol fa. Bu şekilde başlıyor. Fa diyezlere bir, sol'e iki, la'ya dört kullanıyorduk. Mi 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 fa sol la sol fa. Sol la sol fa sol la sol fa. Mi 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 fa sol la sol fa sol. Bu solden sonra yine üç arpej yapacağım. P I M yapalım yine. En altı ile beraber tuttum. Çift solden sonra P I M. Re mi fa sol fa. La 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 sol. La'yı üç ile alıyoruz. La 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 sol si la sol. Si'ye de üç ile gidiyoruz. Sol iki ile. Sol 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 fa la sol fa. Fa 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 mi sol fa mi. Si'ye geliyorum üç ile. Si si la la sol la. Sol la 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 sol si la sol. Sol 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 fa la sol fa. Fa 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 sol fa sol mi.